Selam canlar. Kendinizi küçük mü görürsünüz, büyük mü görürsünüz? Küçüklenir misiniz? Küçümser misiniz yaptıklarınızı? Yoksa abartır büyüklenir misiniz? Biz kendimizi nasıl görüyorsak bize bakan da böyle görüyor. Bize ailemiz nasıl baktıysa, nasıl gördüyse bizi, çevremizdekiler bizde ne gördüyse bir süre sonra biz de kendimizde bunu görmeye başlıyoruz. Küçümsenerek, yargılanarak, eleştirilerek büyüyen çocuk kibirli olabiliyor. Kendini beğenmişlik oluyor. Aşırı güven gösterisinde oluyor. Oysa içeride güvensizlik var. Değersizlik duygusu var, yetersizlik duygusu var. Bunları bastırmak için böyle kibirli duruşlar, kabarmalar, cool görüntüler, aklı sıra konulara müdahale olmama halleri. Ama içeride bir eksiklik var, bir tamamlanmamışlık var. Kendisini tamamlayan, kendisine inanan, kendisine güvenen, kendisine saygı duyan, değer veren kişi, yetersizlik duygusundan arınmış olan kişi koşulsuz sevmeye yönelir. Her halde, her halükarda herkesi koşulsuz sevmeye yönelir. Ve kendi içindeki içsel coşkusunu yaşadığında, yaşam enerjisini güçlendirdiği, güçlü olduğu anlarda o sevgiyi yaymaya yönelir. Kendindeki potansiyeli açığa çıkarmak amacıyla zaten sevgiyi yüceltmek istiyor ve içindekini açmak istiyor. Ve bu yolda da kendi içindeki çelişkileri yenmek istediği için bulduğunda anın tadını yaşamaya başlıyor. Anın tadını yaşamadığımız biz hayatın sıkıntılarını çekiyoruz. Korku sevgisizlikten, korku güvensizlikten, kaygı, endişe korkudan. Korku geçmişimizde varsa, dünde varsa, dünden bugüne kadar yaşantımızda, ailemizden öğrendiklerimiz, hayatımıza katan deneyimlerimiz, evliliğimiz, işimiz, o süreçte, bugünkü yaşımıza kadar olan süreçte korkuyla gelişmişti. Biz bunun üzerine bir sahne kuruyoruz. O sahneyi sürekli sürekli kaseti, teybe koyup izliyoruz, seyrediyoruz. Sinemada aynı sahneyi izliyoruz. Ne oluyor? Ben bunu yaşadım, bunu biliyorum. Ama etrafına baktığında çok daha farklı yaşamlar var. Senin korku, kaygı deneyimin varken, başarısızlık, endişe deneyimin varken, başarı, cesaret, güç, sevgi, aşk deneyimi olanlar var. Peki korkuda mı kalmak istersin? Güç, sevgi, aşkta mı olmak istersin? Burada seçim senin. Ben bu korku deneyimini seviyorum. Benim hayatım bu. Böyle gitsin istiyorsan gider. <clears throat> Kimse de bir şey yapamaz. Yapmaz da. O senin hakkın. Ama ben hayatımı değiştirmek istiyorum. Aşkla, sevgiyle hayata bakmak istiyorum. Enerjimi yüksek tutmak istiyorum. Coşkuyla bir hayata devam etmek istiyorum. Kaygı, endişe değil, ne yapmam gerekiyorsa yapıp hakkını verip kendi hayatımı huzurlu, mutlu devam ettirmek istiyorum diyorsak böylelerini modelleriz. Böylelerinin hayatını İnceleriz. Neyi yapıyor? Ben neyi yapmıyorum, o ne yapıyor? Bende ne eksik, onda ne var? Ben neyi fazla tutuyorum, o neyi bırakmış? Biz bu modellemeler sayesinde kendimizde olmayanları oldurmaya başlıyoruz. Eksiklerimiz nerede? Bunu görmek için cesaret, samimiyet ve kendine güven gerekiyor. Bu yüzden araştırıyoruz. Bu yüzden kendimizdekileri, olmayanları, bize ait olmayanları atalım, bize ait olanları alalım diye uğraşıyoruz. Bizim hayattan tat alamama şeklimiz, sebebimiz bugüne kadar olan hayatı devam ettirmek. Korkuyla gelen hayatı devam ettirdiğimiz sürece endişeye gidiyor. Bak dün bunu öğrendim, bugüne kadar bununla geldim ama gene bununla gideceğim diyoruz. Her an yeni, yeni şanda, her an değişim oluyor. Her an bir suyu döküyorsun, bardakta kalmıyor. Döküldüğü yere gidiyor. Çiçek kuru, suyu döküyorsun, çiçek sulanmış oluyor. Elindeki bardak bitiyor. Ama az önce o bardak doluydu. Az önce o çiçek de kuruydu. Sen burada bir eylemde bulundun. Eksik olanı gördün, fark ettin. Onu neyle tamamlayacağını anladın. Buna yönelerek onun ihtiyacını karşılamak için kuruyan çiçeğe su döktün. Çiçek sulandı, canlandı. Ne oldu? Elindeki bardak bitti. İşte böyle. Biz bir yerde bir şeyin kaygısında, sıkıntısında, korkusundaysak sağlık ya da ruhsal olarak bir şeyi fazla tutuyoruz. Bir ihtiyacımızı gidermiyoruz. Susuz bir çiçeğimiz var içeride. Kurumuş bir alanımız var. Bunu fark edip bir yerden kaynağını bulmamız lazım. O suyun kaynağını bulmamız lazım. Su ilimdir, evet. Ama belki de başarı. Belki de sizin suyunuz orada değer, güven, güç, sevgi, aşk, takdir, bir işe yaramak, üretmek, paylaşmak belki. Belki sadece sadaka vermek. Belki sadece sizde fazla olanı bir yere vermek. Bir ihtiyaç karşılamak derken bizde olanı anlayamıyoruz ona ihtiyaç olduğunu. Ben susamadım. Susarsam içerim. Ama çiçeği görmüyorum. Susamış. Gördüğüm an o susamış derim. Ona su vermeliyim derim. İşte böyle görmüyoruz hayattakileri. Bundan hayattan tad alamıyoruz. Bizim ihtiyacımız karşılanırken birilerinin ihtiyacında eksiklik varsa o sinyaller bize geliyor. Ruhsal alanda bunlar bize geliyor. Ama ruhumuza yakın değiliz. Maneviyatımızı güçlendirmiyorsak, manevi değerlere önem vermiyorsak, bir başkasının nasıl olduğu, mutlu mu, huzurlu mu, yedi mi, içti mi, keyfi yerinde mi, kalbi sağlam mı, yiyor mu, görüyor mu, anlıyor mu, işitebiliyor mu, yardımcı olacağım bir şey var mı demiyorsak, sadece ben. Ama korkuyorum kime ne yapabilirim? Ama ihtiyacım var, kendi işimi görüyorum. Ama ancak kendime, çocuklarıma gücüm yetiyor diyorsak, burada kaldığımızda içeride bir kasılma yapıyor.
Sen değil diyor. Artık kova çağına giriyoruz. Sen değil diyor. Biz. Sadece ben diyenler burada gerçekten yorulmakla süreç yaşıyor. Burada amacı biz olan, birliktelik olan o yorgunluğu, o acıyı, o sınav dediğimiz, kaygı, endişe dediğimiz zorlayan süreçleri deneyime dönüştürüyor, avantaja dönüştürüyor ve bunu görmem gerekiyordu, bunu bilmem gerekiyordu. Bu benim yaşam yolumdu. Ben bunu aştığımda kendini bulurum diyor ve aşıyor. Korkuyu cesarete döndürmenin yollarını buluyor. Korkuyu güvene döndürmenin yollarını buluyor. Nasıl mı? İhtiyacı olanlara vererek, evinde fazlayı vererek, evini arındırarak, yaşam felsefesini almak üzereyken, yardıma ihtiyacım var, muhtacımken hayır veririm, yardım edenim, ben verenim diye düşünerek, yönlendirerek. Yani bizde bir şey oluyorsa kum saatimiz dolmuştur. Bu kum saatini döndürmek gerekiyor arkadaşlar. Çok basit bir işlem. Şöyle göstereceğim size. 2 dakika bekleyin. Şimdi bu kum saati yukarıda. Doldu kum yukarıda. Ama bunun belli bir sürede aşağı akması gerekiyor. Bunun 5 dakikası var. 5 dakikada buraya akıyor. Bizim de bir yaşam süremiz var. Bir yaşam, herkesin nefes adedince diyoruz ya, ömür. Bir saatimiz var, zamanımız var. O süreçte onu ne kadar yaşadık? Ama biz bedene bağımlıyız. 5 duyu kaydına bağımlıyız. Burada ne yaşıyorsam o kâr diyoruz. Bu yüzden kısıtlı kalıyoruz. İşte o süreç bu süreç değil artık. Bu dönemde maneviyatımızı güçlendirmeliyiz. Bedenin ötesini algılamalıyız. Ruhsal alanımızı güçlendirmeli ve oraya geçiş yapmalıyız artık. Yani duyu kaydımızı ilerleterek geçişleri yaşamalıyız. Bilgiyle oluyor. Bilgisiz olmuyor. Evet, durup dururken oturayım bana bilgi gelsin. Hayır. Bunun için sinyaller geliyor bize. Bir bakarsınız telefona bilgisi gelir. Bir bakarsınız birisinden bir uyarı gelir, teklif gelir. Baktım, evet ama hiç haberim yok. O an ilgileneceğim bir şey değil. Ama önüme geldi. Evet bu. Okuyorum. Çok güzel. Ne oluyor? Onu paylaştığım kişiden onun haberi daha net geliyor. İhtiyacım olan oydu. Nasıl oluyor? Ben bunu talep ettim. O zaman o benim nasibim oluyor. Ben bu nasibi çağırdım. Bu nasibi çağırdıysam alırım. Nasip alma zamanındır. Kabul halindir. Nasibimde değilmiş, yok. Hepimizin nasibi, şansı çok geniş. Kısmetimiz çok bol. Ama biz almayı bilemediğimizden, kabulde olamadığımızdan nasipsizlik yaşıyoruz. Maddi kaynaklarda sıkıntılarımızı, benim şansım yok, kısmetim bu kadar, rızkım bu kadar. Yok öyle bir şey.
Herkesin rızkı çok geniş. Şimdi gökyüzünde uçan kuşlara senin kanadın geniş, senin kanadın açık, senin sarı, senin beyaz, senin kırmızı, sana daha çok veriyorum, sana az çok yiyecek veriyorum diyor muyuz? Ya da yaratan o şekilde mi onları ihtiyaçlarını karşılıyor? İnsanlar görüntüsüne, kanadına, uçmasına, yürümesine göre mi karşılıyor? Hayır, ortaya bir yiyeceği koyuyorlar. Bakın evren böyle. O kuşlar ne kadarını alabiliyorsa. Açsa çok yiyor, toksa az yiyor. Kuşun açı toku olmuyor güvercinlerin de hep yemek istiyor ayrı. Nereden cesaret gösteriyorsa, serçe güvercinler çok daha cesaretli. Güvercin oradan gelene kadar serçe tepeden iner, koca ekmeği alır gider. Koca ekmeği alır gider. Güvercinler baka kalır. Bir izleyin. Şu kadarcık serçe koca güvercinin yiyeceği lokmayı önünden alır kaçar gider. Havada uçar anlayamazsınız. İşte bu. Ne kadar ufalırsak, ne kadar minik olursak o kadar daha hareketli olabiliyoruz. O kadar daha hayata karışabiliyoruz. O kadar daha aktif oluyoruz. Miniklik şekil itibariyle farklı. Evet, beden zayıf olunca, hafif olunca daha rahat hareket edebiliyoruz. Ayrı da bir de düşüncelerimizde çok fazla düşünceyle zihni çok doldurarak kalınlaşıyoruz, kabalaşıyoruz, büyüyoruz. Zihin dolu. Niye? Geçmiş kavgalar, evlilik kavgası, başarısızlık hikayeleri, geçmiş olumsuzluklarla dolduruyoruz. Bu doluları boşaltmamız gerekiyor, hafiflememiz gerekiyor, küçülmemiz gerekiyor. Aktif olmamız için, kendi potansiyelimizi ortaya koyabilmemiz için, kendi içimizdekini açığa çıkarabilmek için ruh hafif, ruh hafif, yavaşlık seviyor. Biz bedenle hızlı hareket edelim istiyoruz, koşturalım istiyoruz. Şeytaniyet oluyor bu, ego besleniyor, zihin besleniyor, hız istiyor, hareket istiyor, koştur diyor. Hayatın içinde bunu yapacağımız yerler var mutlaka. Devamlı sakin olun demiyoruz. O devamlı duran halimiz yin enerjisi oluyor, dişi enerjisi oluyor. Hareket halimiz elbette olacak. Ama bir içsel bütünlük var. Kişinin hani matematiği var dediğimiz bir kabın alırı var. Ne kadar bardağa su koyabiliyorsan hacmi ne kadarsa onu koyabiliyorsun. Ederi var. Mesela size çok hareket iyi gelirken bana az hareket iyi gelebilir. Benim çok aktif olduğum yerde sizin çok daha az enerji kullanabileceğiniz, aktif olabileceğiniz alanlar olabilir. Bunu kişi kendisi biliyor. Beden biliyor. Ruh yapısı bunu ayarlıyor. Bunu nasıl anlayacağız? İşte önemli olan o. Bunu söylemek istiyorum. Bugün ben mutlu ve huzurluysam bu vücudumdaki dengeyi sağlamışımdır. Ruh, beden, zihin dengesini sağlamışımdır. Maneviyatım huzurludur. Maneviyatımız huzurluysa, ruhumuzdaki denge huzur varsa bedeni de rahatlatıyor. Şimdi bedende sürekli çarpıntı, huzursuzluk, endişe hali ne? Kendinde geçmiş korkuların, kızgınlıkların var, bitmemiş. Bitti diyorsun, gelecekte birisi için endişeleniyorsun. Kardeş, çocuk, arkadaş, eş, birisi için endişeleniyorsun. Bitmemiş. Buradaki korkuyu taşıyorsun. Bana oldu, ona da olursa. Bu, endişe budur.
Ben bunu yaşadım, o da yaşarsa. Sevdiklerimiz için bu yüzden endişeleniyoruz. Oysa senin kaderin başka, onun kaderi başka. Biz kendi kaderimizi çocuklarımıza, kardeşlerimize, sevdiklerimize de biçiyoruz. Zaman ilerliyor. Bitti. Bitti. Bu bu kadar. 5 dakikada bitiyor. Ne oluyor? Ben bunu bir daha görmek istiyorsam bu güzelliği bir daha döndürüyorum. Evet, işte böyle bir şansımız var. Böyle bir şansımız var. Oldu bitti değil. Her an yenilebilen, yenilenebilen, değişebilen, dönüşebilen farklılıkları yaşama şansımız var. Yaşayabiliyorsak, değiştirebiliyorsak, dönüştürebiliyorsak zaten bu bizim ederimiz. Bu bizim nasibimiz. Kalıbımız kaderimiz. Bizim kabımız o genişleyebildiğimiz kadar. Bu kadar değil. Genişleyebildiğimiz kadar. Yani her an genişleyebilirsin. Her an farklılık yaşayabilirsin. Nasıl olabilir? Andaki huzuru yaşayarak. Biz anda olacağım, sakin olacağım, anda olacağım. Çok güzel açıklama yaptı geçen bir videoda izledim. Biz anı şu anda olmayı kaçırdığımızda yaşayamıyoruz. Ünal Güner çok güzel anlattı bunu. Hani geçmiş korkusu, gelecek kaygısı oluyor. Nerede an? Ama sen buradasın. Başka bir yerde olamıyorsun. O bitti. Bunun ne olacağı belli değil. Sadece buradasın. Yani bu kadar basit. Bu kadarcık bir şey. Burada olman gerekiyor. Bitti. Bu an. Şu an. Niye olamıyoruz? Zihin. Korku, kaygı, güvensizlik, enişte. İşte bu yüzden bunlara yöneliyoruz. Bu yüzden bunları yazalım, yakalım, yok edelim diyoruz. Bu yüzden içimizdekilerle yüzleşelim. İçselliğimizdeki güzelliği, huzuru yaşayalım istiyoruz. Biz bütünlüğümüzü kendi içimizde yaşayalım. Ben ne kadar bütünleştiysem, ne kadar içimde huzuru, sevgiyi, aşkı yaşıyorsam bir o kadar yaymak istiyorum. Bir o kadar kendi kalbimdeki huzuru karşıya yaymak istiyorum. Bu kalbim sevgiyle atıyorsa orada da sevgiyle atsın istiyorum. Şimdi az önce mutfakta iş yapıyorum, kahvaltı yaparken birden cevap geldi. Yıllardır öyle, öyle üzüldüydüm, öyle içerlerdim ki Allah'ım herkesin hayatı güzel, evliliği güzel, maddi sıkıntısı yok, işi yerinde, ailede huzur, mutluluk, sağlık. Neden ben? Neden ben? O kadar isyan ederdim ki niye benim her işim ters gidiyor? En olacak şeyim olmuyor. Neden ben? Çok isyan ettiğim, kızdığım zaman olur. Ama en çok ağladığım, üzüldüğüm oldu. Kederlendiğim oldu. Kaderim kötü. Ne yapayım? Bu beni nereye itti? Maneviyatımı itti. Maneviyatımı güçlendirmeye itti. Bunu fark ettim az evvel. Ruhsallığına yönel diyor. Özüne yönel diyor. Özüne yönel diyor. Bak gözünün önünde bir sürü var. Bunlar burada mutlu ama burada değil diyor. Bilmeden çekildim içine. Bilmeden bir çalışmaları yaptım. Hiç kimsenin yapamayacağım dediği şeylere heveslendim yaptım. Niyetlendim yaptım. Baktım ki şimdi bugün diyorum ki Bana kolay. Artık bunlar kolay geçti. Şimdi insanlık bu sürecin içinde. Bin şükür bunları yaşayıp geçirmemin sebebi bugünlerde daha rahat, daha dik dur diyeymiş. Dua et, yardım et demiş. Sen bu acıyı çek. Senin ederin var, çekerin var, gücün var. Katlanabiliyorsun. Ve bu acıları neyle yenebileceğini biliyorsun. Sana vermediğim bir sürü şeyin karşısında çok güzel bir şey verdi. Dua edebilirsin, iman edebilirsin, inanabilirsin, isteyebilirsin ve bunu ihtiyacı olanlara verebilirsin. Bunların hepsini de bir kişilere verdim. Evet, hem dua edebilme, yeteneğini açığa çıkarma, kendini ortaya koyma, para, zenginlik, sevgi, aşk, bunların hepsini birilerine de verdim. Evet, onlarda da kendimi gösterdim diyor. Onlara da gene dua edebilme, başarabilme gücünü verdim diyor. Seni böyle yarattım diyor. İnkar edemezsin, karşı çıkamazsın, tepki gösteremezsin, teslimiyet mi? Teslimiyet. Benim bugüne kadar yaşadığım zorluk, sıkıntı, dert dediğim her neyse hepsi bin şükür bugün bedenimde, ruhumda yaşadığım beni zorlayan, yakan, yıkan şeylere yenebilme gücü verdi. Bunları düşüncelerimi ayıklayarak, duygularımı tartarak, kendi içimdeki sentezi yaparak başarabilme gücünü verdi. Ve bunu yapabilme yolunda bana çok güzel insanları yoldaş etti, arkadaş etti, üstad etti, hoca etti. Çok kolay bir şekilde iletişime geçebildim. Çok kolay bir şekilde önüme geldi, yapabildim. Niye? Buna merak var, buna istek var. Nasibimi genişletme isteği var. Bu da nasibimmiş. Bu da benim yaratılışımmış. İşte buna şükrediyorum. Ve bu sabah beni bugüne kadar üzen, acı çektiren hayatımda her kim varsa, zorluk sıkıntı yaşattığım her ne durum varsa hepsine şükrettim. Hepsine teşekkür ettim. Beni bu hale getirdikleri için. Çok daha genç yaşta yaşasaydım, çok daha erken bulsaydım, daha çok başarı odaklı olsaydım mutlu olurdum, güzel olurdu. Ama nasibim buymuş. Bu yaşta bunu buldum ve bir zamanlar dedim. Yaşlandığımda insanlara yardım eden, yol gösteren, eteğinin dibinde çocuklar unuturken onlara anlatan bir teyze olmak isterim derdim. Bakın bakayım neler söylemişsiniz gençlikte. İnanın onları yaşıyoruz. Biz bir zamanlar hayatımızı yarattık. Bir şeyleri kodladık. Ben bunu böyle yaşayayım. Böyle babamın yerine geçeyim. Annemin hayatını yaşayayım. Ablamın yerine intikam alayım. Annemin gibi kurban olayım. Babam gibi diktatör olayım dedik. Bunların farkında değiliz. Ama çok daha önceden bir yemin verdik. Bir söz verdik.
Bir niyetle bu dünyaya geldik. Özümüzün güzelliğini ortaya koymaya geldik. Anda özümüzdeyiz. Anda merkezimizdeyiz. Buna yönelin. Buna yönelin. Burada huzur var arkadaşlar. Sadece anda. Anda olan her kim varsa, anını yaşayan her kim varsa o enerjide birleşiyoruz. Geçmiş korkular, kaygılar, kavgalar, suçluluklar geçmiş enerjisinde olanlarla birleştiriyor. Negatif elan, suçluluk, suçlama, şikayet karaciğeri yoruyor. Dalak, obsesyon, takıntılar yoruyor. Çok şeker tutkusu pankreası yoruyor. Nefes alma ihtiyacı çok duymak, hayattan nefes almaya hakkın olmadığına inanmak akciğeri yoruyor. Ne yapıyor? Şu dönemin rahatsızlıkları. Şimdi sıkıntı yapıyorlar, üzüntü yapıyorlar, stres yapıyorlar. Ben nefes almayayım, nefes alamayacağım, öleceğim. Bir zamanlar fillere yapılanlar yapılıyor. Enerji sistemleriyle oynanıyor. Ne oluyor? Kalp yoruluyor. Kalbi nasıl güçlendirebiliriz? Severek, severek, severek. Önce kendinizi sevin. Yaşadığınız hayatı sevin. Daha önce sevmediğiniz evinizi sevin. Daha önce yaşadığınız hayat, sevmediğiniz hayatı sevin. Sizi üzen, kızdıran kişileri sevin. Evinizi, eşyanızı, geçmişinizi sevin ki geleceğe sevgi kalsın. Bakın, geçmişi sevip de sevmeyip de kavga edip öfke edip de geleceğe güvenle bakılmıyor. Geleceğe, geçmişe güvenin artık. Geçmişte ben bunları iyi ki yaşamışım. O korkuyu güvene geçmişten döndürelim. Burada oluşacak bu. Hemen geleceğe bu gidecek. Ne olacak? Bunu anda yapıyoruz. Yani geçmişte bitti evet ama değişim senin elinde. Gelecekte belli değil evet ama değişim senin elinde. Bu andaki duygun, düşüncen her neyse orada yaşanmış her ne kadar olumsuz kötü bir şey, olumsuz bir şey varsa da onu sevgiyle dönüştürebilirsin. O kötüydü, manzarası kötüydü, sana yaptığı duygu kötüydü. Ama sen ona sevgiyle baktığında artık güzel oluyor. Kötü olmuyor. İşte bu duyguyu şu an içindeki huzuru, şu an içindeki özünle birlik olmayı yaşadığında tadabiliyorsun ve esneyebiliyorsun. Geçmişle gelecek arasındaki bağlantını rahat kurabiliyorsun. Ki bu hiçbir şey, daha boyutlar arası gezintiler var. Kuantum alanın harikalığı var. Biz madde olarak madde boyutunda titreşiyoruz. Geçmiş kalıbıyla titreşiyoruz. Zihin alanında titreşiyoruz. Ne yapıyor? Korkuyla boğuyor. Bu titreşim bizi bir sonraya taşıyor, endişe oluyor. Ama kuantum alana geçtiğimizde anda en ince parçalarda en ince sicim teorisini araştırın. En incenin titreşimine bakın. Şekil alıyor. Değişime giriyor.
Madde değişiyor, algı değişiyor, düşünce değişiyor, davranış değişiyor. Sen yön verebilir oluyorsun. Kuantum alan ve sicim teorisini araştırın arkadaşlar. Bunun hakikati gerçekten önemli. Biz sadece bildiklerimizle gidersek, yiyeyim, içeyim, yatayım, kalkayım bu kadarcık kısıtlı yaşarsak o zaman bildiğimiz hayatı, bugüne kadar yaşadığımız hayatı deneyimliyoruz. Bu değil bizim istediğimiz. Bu süreç artık farklı. Biz bundan sonrayı daha yeni, daha güzel, daha aktif, kendi potansiyellerimizi ortaya koyacağımız, başarılı ve üretken olacağımız bir süreç istiyoruz. Üretmemiz gerekiyor. Üretmemiz. Yin yatayda, soğukta, karanlıkta kalmaktan daha bir yang enerjisiyle dengelenip, hareket edip, üretip ortaya bir şeyler koymalıyız. Başarmalıyız. Kimde ne varsa, hepimizin içinde bir cevher var. O cevheri ortaya koyarak kendimizi ortaya koymalıyız. Bir değişiklik yapmalıyız hayatımızda. Yani kum saatini bir çevirmemiz gerekiyor. Özümüzde olalım, özümüzde olanın güzelliğini yaşayalım sevgiyle.